Herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Bugünkü videomuzda yine sizleri eğiten, bilgilendiren bir video hazırlıyoruz. Videomuzda daha önce de defalarca bahsettiğimiz gibi Borsa İstanbul'a son yıllarda yön veren, T L bazlı rekor üzerine rekor kırdıran yerli fonların son günlerde, son aylarda diyelim topladığı ve elinde hala tuttuğu hisselere yer vereceğiz. Bu hisseleri şu şekilde kategorize ettik. on tane büyük fon seçtik. Bu on tane büyük fonun elinde bulunan hisselere yer vereceğiz. Yani şu şekilde misal diyelim ki bu on fonun onunun da aldığı hisseler, dokuzunun aldığı hisseler, yedisinin aldığı hisseler diye bu şekilde bir sıralama yaptık ve bu sıralamayı sizlerle paylaşacağız. Sıralamamız Ocak ayında kaç fonun elinde bulunuyordu bu hisseler? Şubat ayında kaç fonun elinde bulunuyor? Yani Ocak'la Şubat arasını bir değerlendireceğiz. Mart verileri Mart ayı bittikten sonra Nisan ayında açıklanıyor. Nisan ayında da Mart ayında kaç fon hangi hisseyi almış yine onun üzerinde de bir video çekeceğiz. Evet, şimdi listemize sondan başlayarak bir göz atmaya başlayalım. Ayrıca bu fonlar bu hisseleri neden tutuyor? Onun üzerinde de şirketlerle ilgili, hisselerle ilgili yorumlarımızı da yapacağız. Yani videolarımızda şuna dikkat etmeye çalışıyoruz. Biz sadece işte şu fon şu hisseyi aldı ve işte şu hisse dokuz fonun elinde bulunuyor deyip geçmeyeceğiz. Daha detaylı, bilgilendirici sebepleriyle beraber bunları açıklamaya çalışıyoruz. Bunu bütün videolarımızda izleyenler zaten görüyordur. Yani amacımız burada sadece bir liste verip geçmek değil. O hisseler o listeye neden girmiş? Fonlar neden bu hisseleri tercih etmiş? O hisselerin özellikleri neler? Geleceğe dair beklentiler neler? Bunları da yine videolarımızda her zaman detaylı bir şekilde yer veriyoruz. Evet, listemizi sondan başlayarak hisselere geçelim. Evet, burada on tane fon demiştik. on tane büyük fonun altısında bulunan hisse Akbank. Akbank Ocak ayında da yine altı fon tarafından tercih edilmişti. Ocak ayında da yine altı fon tarafından tercih edilmiş. Akbank Türkiye'nin en büyük özel bankaları arasında yer alıyor. Önümüzdeki dönemlerde faizlerin özellikle enflasyonun düşmesiyle beraber faizlerin de düşmeye başlayacağını biliyoruz. Faiz düşüşleri en çok bankalara yarar. Ayrıca bankalar likit şirketler, yani Borsa İstanbul'da en likit, yani en fazla lota sahip olan, en fazla piyasa değerine sahip olan ve büyük yatırımcıların, yabancı yatırımcıların ve büyük fonların hemen alıp satabileceği kadar lotu olan, likit olan hisseler arasında yer aldığı için Akbank tercih edilmiş olabilir altı fon tarafından. Evet, diğer hissemiz Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Yine Ocak ayında da altı fon tarafından tercih edilmiş. Şubat ayında da yine altı fon tarafından tercih edilmeye devam etmiş. Emlak Konut'la ilgili şunları söyleyebiliriz. Tabii faizlerin yüksek olduğu dönemlerde gayrimenkul sektörü biraz geri plana itilir. Ama Emlak Konut'un çalışma modeli biraz daha farklı. Elinde bulundurduğu birçok arsa var. Bu arsaları kat karşılığı veriyor. Yani kat karşılığı derken bir pay karşılığında veriyor. Bu paylar da genellikle otuzla kırk arasında oluyor. Yani yüzde otuzla kırk arasında oluyor. Yani üç yüz dairelik bir yerden işte yüz yirmi dairesini, yüz dairesini alabiliyor. Yani cebinden bir para çıkmadan sadece arsasını veriyor ve ya nakit olarak alabiliyor. Yani paylaşım olarak Gelir paylaşımı olarak da alabiliyor. Bunları kendisi de yine bünyesine alıp satabiliyor ve bu şekilde adeta Merkez Bankası gibi nakit üreten bir şirket. Bu yönüyle de son dönemde özellikle son yedi bin iki yüzden dokuz bin dört yüze yükselişte ön plana çıkan önemli şirketlerden biriydi Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Evet, diğer bir şirketimiz Ocak ayında beş fon tarafından tercih edilirken Şubat ayında altı fona çıkan Garanti Bankası. Biraz önce Akbank için söylediklerimizi Garanti Bankası için de tekrar edebiliriz. Koç Holding. Koç Holding'de bir düşüş var. Ocak ayında sekiz fon tarafından tercih edilirken Şubat ayında altı fona düşmüş Koç Holding. Koç Holding iştiraklerinin adeta son çeyrekte para bastığını gördük. Özellikle otomotiv şirketlerinin karları beklenenin bir hayli üzerinde geldi. Yani enflasyon muhasebesi ile karlarında düşüş beklenirken tam tersi beklentilerin üzerinde Ford olsun, Türk Traktör olsun, Tofaş olsun, Tüpraş olsun yine yüksek karlar getirdi bu yönüyle. Ayrıca yine likit olması yönüyle de her zaman tercih edilen bir şirket Koç Holding. Evet, diğer şirketimiz de Sabancı Holding. Burada da bir değişim yaşanmamış. Ocak ayında da altı fon tarafından tercih edilirken Şubat ayında da yine altı fon tarafından tercih edilmiş Sabancı Holding. Sabancı Holding'in yine Akbank'ın sahibi olduğunu biliyoruz. Ayrıca Türkiye'nin en büyük elektrik üretimi yapan Enerjisa'nın da yine sahibi. Ayrıca Enerjisa dağıtımın da sahibi, üretimin de sahibi. Şimdi Enerjisa'nın üzerinde biraz duralım. Özellikle halka açık olmayan ve halka açılması beklenen diyelim. Tabii şu an için bir net bir açıklama yok ama ilerleyen dönemlerde olabilir. Enerjisa üretim Amerika'da ve ülkemizde çok büyük yenilenebilir enerji yatırımlarının arifesinde iki yıllık süreçte bin megawattlık dev yenilenebilir enerji santralleri açım arifesinde. Bu da Sabancı Holding'i ön plana çıkartıyor. Bunun dışında çimento tarafında da yine dünya devi olma yolunda ilerliyor. Kordsa'yla zaten dünyada söz sahibi bir şirket. Evet, diğer şirketimiz T A V Havalimanları. Ocak ayında beş fon tarafından tercih edilirken Şubat ayında altı fona yükselmiş. T A V Havalimanları yaptığı dev yatırımlarla ön plana çıkmış bir şirket. Özellikle bir buçuk iki yıl vade içerisinde Antalya'da olsun, Almatya'da olsun, yani Kazakistan'da olsun, Ankara'da olsun dev yatırımları var. Bu yatırımların meyvesini önümüzdeki yıllarda yiyecektir. Onun için de şimdiden pozisyonlar açılmaya başlanmış ve son dönemde sert yükselişlerine şahit olmuştuk. Evet, T S K B yine bankacılık sektöründe olması ön plana çıkartıyor. altı fon tarafından tercih edilirken Ocak ayında, Şubat ayında yine altı fon tarafından tercih edilmiş. Türk Telekom yine altı fon tarafından tercih edilirken Şubat ayında yine altı fon tarafından tercih edilmiş. Telekomünikasyon sektöründen bu sene enflasyon üzeri bir hasılat ve kar beklentisi, FAVÖK beklentisi var. Bu yönüyle ön plana çıkmış olabilir. Yapı Kredi, bankacılıkla ilgili söylediklerimizi Yapı Kredi için de söyleyebiliriz. Ocak ayında beş fon tarafından tercih edilirken Şubat ayında altı fon tarafından tercih edilmiş. Aselsan, askeri elektronik sanayi, yani hem teknoloji hem savunma sanayinin önde gelen şirketi. Malum etrafımızda savaşlar bir türlü bitmiyor. Savaşların olduğu bir coğrafyanın tam ortasındayız. Onun için de savunma sanayi her zaman için gözde sektörler arasında yerini alacaktır. Aselsan Ocak ayında da Şubat ayında da yedi fon tarafından tercih edilmiş. Diğeri Coca-Cola. Coca-Cola defansif hisselerden biri. İçecek sektörünün Türkiye'deki en büyük şirketi diyebiliriz. Ayrıca Asya'da, yani Pakistan'da olsun, yine o bölgelerde bazı ülkelerde olsun satışlarına devam ediyor. Bir önceki ay Ocak ayında altı fon tarafından tercih edilirken Şubat ayında yedi fon tarafından tercih edilmiş. İş Bankası C beş fon tarafından bir önceki ay tercih edilirken bu ay yediye çıkmış. Evet, en çok arttıran fonlardan biri. Fon sayısını şirketlerden biri diyelim. Özel bankalar için daha önce konuşmuştuk. Garanti'de ve Akbank'ta aynılarını söyleyebiliriz. Evet, diğer şirketimiz Migros. Ocak ayında altı fondan Şubat ayında yedi fon tarafından tercih edilmiş. Migros da yine defansif hisseler arasında sektör, perakende sektörü. Enflasyona karşı en dayanıklı, anında enflasyon zamlarını yansıtan, maliyeti anında yansıtan şirketlerden biri Migros. Ayrıca Migros borçluluktan geçtiğimiz sene net nakit pozisyona geçti ve büyümesini devam ettiriyor. Evet, çok gündemde olmayan ama çok önemli bir gayrimenkul şirketi olan Torunlar Gayrimenkul yedi fon tarafından tercih edilirken yine Şubat ayında da yine yedi fon tarafından tercih edilmiş. Torunlar Gayrimenkul'ü diğer gayrimenkul şirketlerinden ayırmak gerekiyor. Çünkü Torunlar Gayrimenkul Türkiye'nin şu an en yüksek kira getirisine sahip gayrimenkul şirketi. Özellikle geçtiğimiz günlerde Akbank tarafından bir rapor yayımlandı ve bu raporda dört nokta sekiz milyarlık kira geliri beklentisi var. Yani her sene yenilenen bir gelir modeli var. Bu da şirketi hem enflasyona karşı hem döviz ataklarına karşı korunaklı hale getiriyor. Ayrıca ülkedeki herhangi bir ekonomik sıkıntıdan da yine en az etkilenen şirketlerden biri. Ayrıca çok önemli arsaları var. Burada da yatırımlarına devam edeceğini açıkladı. Evet, Tüpraş Ocak ayında beş fon tarafından tercih edilirken Şubat ayında yedi fona çıkmış. Yani iki fon daha Tüpraş'ta alıma geçmiş. Zaten yüz kırk yüz elli bandından yüz yetmiş üzerine atışta bu fonların da etkili olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin en büyük rafineri şirketi. Kar marjlarında son dönemde biraz düşüş olsa bile yine karlılığını koruyabileceği raporlara yansımış durumda. Tabii ki bu Ocak ve Şubat verileri, Mart verileri açıklanmadı. Bunları takip etmekte fayda var. Evet, fonların en çok tercih ettiği şirketlerden biri de BİM. BİMAŞ. BİMAŞ bu Şubat ayında bir fon tarafından tümüyle satılıp çıkılmış. Ocak ayında dokuz fon tercih ederken Şubat ayında sekiz fon tercih etmiş. Yani Migros için söylediklerimizi BİMAŞ için de söyleyebiliriz. Evet, Kardemir sekiz fon tarafından tercih edilirken Şubat ayında yine sekiz fon devam etmiş. Kardemir'in de hem yatırımları, özellikle vagon ray yatırımları önemli. Son dönemde taşımacılığın demiryolu üzerinden yapılacağı, yani oranların hava, kara ve demiryolu, deniz yolu bakımından dörde ayrılıyor biliyorsunuz. Burada demiryolunun payının artacağı beklentisi var. Bu da Kardemir'e pozitif yansıyor olabilir. Onun için sekiz fon tarafından tercih edilmiş. Ayrıca iki bin yirmi üç yılında marjlar dünya genelinde düşüktü. iki bin yirmi dörtte toparlanma, iki bin yirmi beşte daha iyi marjlar olabilir. Onun için fonlar tarafından alınıyor olabilir. Pegasus Hava Yolları iki bin yirmi üçün gözde şirketlerinden, gözde sektörlerinden biriydi. Bu sene de aynı gözde sektörler arasında girebileceği söyleniyor. Turizmde herhangi bir sıkıntı olmadığı sürece, ayrıca petrol fiyatlarında da yine çok uçuk rakamlar olmadığı sürece Kar marjını koruyabilirse Pegasus yine gözde şirketlerden biri olabilir. Onun için Ocak ayında yedi fon tercih ederken Şubat ayında sekiz fona çıkmış. Turkcell telekomünikasyon şirketleri içerisinde ön plana çıkmış bir şirket. Turkcell'in Ukrayna'dan gelen bir haber vardı. O biraz negatif etkiledi. Sert düşüş yaşadı. sekiz fon tarafından tercih edilirken yine Şubat ayında da sekiz fon devam etmiş. Hava Yolları, Pegasus için söylediklerimizi Hava Yolları için de söyleyebiliriz. Orada da yine sekiz fon tarafından hem Ocak ayında hem de Şubat'ta devam edilmiş. Mavi Giyim, evet Mavi Giyim on fonun onu tarafından da yine alınmış önemli bir perakende şirketi. Giyim perakendecisi Mavi, hem borç pozisyonunun olmaması, net nakit pozisyonunda olması, hem yine enflasyonu anında maliyetlerine yansıtabilmesi ve Türk halkının en çok tercih ettiği giyim markalarından biri olması Mavi ön plana çıkartmış. Onun için de on fon tarafından hem Ocak ayında hem de Şubat ayında tercih edilen bir şirket diyebiliriz. Evet, buradaki bilgilerimiz kesinlikle alsat tut amaçlı değildir. Eğitim amaçlı bilgilerdir. Herhangi bir tavsiye vermiyoruz. Sadece fonlar hangi şirketlerin üzerinde yoğunlaştı, bunun üzerinde durduk. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.